Hükümetin başlattığı roman açılımına Üsküdarlı gençler sahip çıktı. Uluslararası Genç Derneği'nin Selami Ali Mahallesi'nde roman çocukları için açtığı gençlik merkezinde hem eğitim hem de sosyal aktiviteler olacak.
Hem çalıyorlar hem de hep bir ağızdan şarkı söyleyip gönüllerince eğleniyorlar. Çünkü mahallelerine ilk kez ders çalışıp sosyal aktivitelerde bulunacakları bir merkez açılıyor.
Burası çok güzel bir yer, çok beğeniyorum. He, bütün hocalarımı çok seviyorum. Burada ders işliyoruz. Hafta sonları bir yerlere gideceğiz. Çok mutluyuz yani.
Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Öğretmen.
Üsküdar'ın Roman vatandaşlarıyla meşhur Selami Ali Mahallesi'nde farklı bir heyecan vardı. Uluslararası Genç Derneği, Roman gençlerin daha iyi bir geleceğe sahip olması için Gençlik Merkezi açtı.
Biz çocukları okul sonrası buraya alıyoruz saat bir buçukta. Ee, önce etütleri oluyor burada, dersleri oluyor. Türkçe, matematik, İngilizce, tarih gibi dersler alıyorlar. Ve onun akabinde de sosyal aktivitelerle onlara e, gelişimler katmaya çalışıyoruz. Burada resmi olarak çalışmaya üç haftadır başladık ve yedi tane çocuğumuzu eğitim hayatına kazandırdık. Okula kayıtlarını yaptık.
Okuma yazma oranı e, haylice düşük olan bir bölge burası. E, oraya yardımcı olmak için, e, çocukların e, eğitim düzeyini, düzeylerini yükseltmek için e, en büyük amacımız şu an e, bu mahalleden üniversite okuyan ve buraya gönüllü olacak e, arkadaşlar çıkartmak istiyoruz.
Gençlik Merkezi Roman Mahallesi'nde olunca açılış da ona göre oldu. Şarkılar, türküler birbirini izledi.
Burada çok güzel faaliyeti beraber gerçekleştireceğiz. Böylelikle Roman ailelerle de çok güzel programlar yapacağız burada inşallah. Bizimki açılımdan daha öte devam ediyor. Hani açılım bazen e, konferans salonlarında kalıyor, kapalı salonlarda kalıyor. Biz doya doya yaşıyoruz.
Bu merkezde çocukların keyif alması için her şey düşünülmüş. Tenis ve langırt masası yer alıyor. Bunlarla çocuklar sportif faaliyetlerde bulunacaklar. Aynı zamanda bu merkezde film gösterimleri de yapılacak.
Bazı insanlar bizi hor görüyorlar. Hani romansın sen diyorlar, çingenesin diyorlar. Sen yapamazsın, edemezsin diyorlar. Bizim burada hayalimiz ve hedefimiz hem derslerimize çalışmak, hem kendimizi dünyaya tanıtmak.
Futbol turnuvalarından kitap okuma etkinliklerine kadar çok sayıda aktivitenin hayata geçirileceği merkezde çoğu üniversite öğrencisi kırk gönüllü görev yapacak.